Ustalarını koyduk ve şahane bir iş çıktı. Hepsini canı gönülden tebrik ediyorum ve yollar açık olsun. Ee, geldiğiniz için teşekkürler, iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz Tozlu Yaka'da
Harikasınız gerçekten. Bizi burada görmek müthiş oldu.
Ee, son olarak Dolunay Hanım'a veriyorum mikrofonu.
Ee, bu çocukları hatırlayın. Çok güzel çocuklar ee, ve geleceği imzalayacaklar. O yüzden onlar için alkış istiyorum. Çok güzel bir şey onlarla çalışmak. Süper bir enerji bizim için. Onların yüzlerini çok net.
Bravo.
Ve Show T V Genel Yayın Yönetmeni Sayın Aynur Demirtaş'ı sahneye alarak ödülü vermek üzere zira.
Dram dizisi uyarlama. Kasaba Doktoruna gidiyor T R T bir'den. Sevgili Show T V Genel Yayın Yönetmeni Aynur Demirtaş. Tekrar hoş geldin.